Hayır. Tabletim yok. Ne yapıyorsun? Geri zekalılar. Ben de bir saattir evde bunu arıyorum. Ya kimse gelmiyor.
Daha kimse çalmadık. Of Eylül ya.
Ha doğru. Al sen şunu tut ben yapayım.
Peki asansör boşluğuna düşer şimdi hiç uğraşamam. Benim elime korkma.
Sen çok korkaksın.
Kes lan. Of. Furkan tekrar çalmayı deneyelim.
Çek çek anneni çek kralı çek. Ay bugün benim her şeyime hep şey. Kralı çek kraliçeyi çek. İşte öyle bir şarkı var ya.
Merhaba arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ice'ın nasıl içilir Ice nasıl içilir videosu yapıyoruz.
Ele şuraya bak şuraya.
İlk önce arkadaşlar elinize bir ice alıyorsunuz. Birazcık yamuk olabilir. Sorun yok ama. <laughs> Neyse ciddi olalım. Ee, Ice tea'yi elimize aldıktan sonra kapağını yavaşça açıyoruz. Ardından kafamıza dikip
İdil şuradan izliyorlar.
diye içiyoruz. Şimdi Furkan'ı çağırıyoruz tekrardan. Daha önce sanki bu yoktu. Yamulmuş. Al dur.
Furkan.
Aşağıya geliyor musun?
Daha yeni bir yerden geldik. Yoruldum valla.
Ne zaman gelirsin?
10-15 dakikaya gelirim. Dinleneceğim. Gözüme sokmayın.
Furkan sen neden e, şey gibi davranıyorsun? Mesajlarda hep ok bilmem ne.
Canım.
Sen e, şey hızlı ol. Bay bay.
Tamam bebe.
B B B B.
İdil sen neden böylesin?
Ablam geldi mi?
Ha.
O zaman hiç gel.
Canım yemek istemedi.
Canı gelmek istemedi. İdil.
Evet arkadaşlar size tekrardan Ice nasıl içilir videosu gösteriyorum.
Asansördeyken göster.
Ee, Ice'imiz birazcık yamuk ama <laughs> sıkıntı değil. Ardından tekrardan göstereyim bu arada yani yanlış anlaşılmasın bunun için değil. Ee, Ice'imizin kapağını yavaşça açıyoruz. Beni göstersin salak. Ice'imizin kapağını yavaşça açıyoruz. Sonra Ice'imizi elimizle uzaklaşma.
Geldi asansör.
Ay.
Buradan gözüküyor.
Hmm.
Böyle içiyor arkadaşlar. Anlattı doktor Sayın Bey.
Doktor Sayın Bey bu arada.
Ay. Evet şey videonun e, sonunda hani benim doğum günümde e, annenlelerin çektiği şey vardı ya.
Evet.
İşte onları koysana.
Arkadaşlar şimdilik arkadaşlar şimdilik videoyu durduruyorum. Sonra açacağım. Bye.
Ne bu?
Arkadaşlar çok şaşırdığımız bir şey oldu. E, Çünkü 2-3 yıldır satılmayan e, şey bu birinci kat şimdi satılıyor.
Birinci kat. Bak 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 bak.
Kesinlikle reklam değildir.
Evet. Sponsorlu.
Freesty'yi alın.
Ama mother, millionaire, master, ama...
Reklam değil ama. Al.
Arkadaşlar ışınlanıyoruz.
Al ben çekeyim.
Hadi bir, iki, üç. Işınlandık arkadaşlar.
Ay.
Altı.
Şimdi içiyorum.
I'm a mother, millionaire, master. Küsmeyelim. Hiç hiç küsmeyelim.
Senden çok ben içtim.
Eylül çiş bitirmişsin bu ne? Havalandırma.
İçseydin ne yapayım? İdi bozuldu.
I'm a mother, ne?
İdi saç. İdi ver ben çekeyim. Hadi.
B. Geldik. Kat. Kes. Ya Ice'yi unutuyordu.
Önce ben çalayım.
Çal. Kamerayı şöyle tutacağım. Kamerayı. Ay flash. Bakınız arkadaşlar yıldız şurada.
Bir şey olmaz ileride sildiririz.
Ya zaten mürekkebi falan yok ama işte eee, kaldı öyle.
Onlar sildi mi?
Hay silmemişler.
Elim bu mesajı okunmak için midene şey...
Öyle kalmış.
Zaten bu sana şey yapmaz, sökmez de.
Ya ben de
Evet.
Eylül'ün yaşı küçük.
bakayım.
Eylül yaşın küçük.
Ya ben her şeyi biliyorum.
Ben okurum.
Bilme her şeyi bilmek çok iyi bir şey değil.
Cem'e geldi. Sülü.
Ya ama ama ben
Sülü.
Güneş geliyor.
Evet Cem'e gel.
ben şimdi
Aa. Diyorum güneş geliyor diyorum. O diyor ki Cemre geliyor. Ben markete gideceğim gelecek misiniz?
Pa- pa- kaç, kaç liran var?
ne alacağım? Ne alacağım?
50.
Ne alacağım? Ne alacağım? Ne alacağım?
Geliyorum.
Ne alacağım?
Ne alacaksın?
Ne alacağım?
Keyfi mi?
Ne alacağım? Ne alacağım?
Keyfi mi?
Ne alacağım?
İstediğini mi alacaksın?
Ne alacağım? Ne alacağım?
Geliyorum.
Ne alacağım? Ne alacağım?
Aa Ice'imi buradan bırak burada bırakmam gerekiyor. Ahmet! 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 Bekleyin. Ahmet! Aptal uğraşıyor. Ahmet! Ahmet sen burada kalsan ben sana Ice'imi emanet etsem olur mu?
İdil ver ben çekeyim.
İstersen içebilirsin de.
İdil ben taş.
Olur. O nedir?
İdil ben. Şey, durmuş çünkü.
Evet istersen içebilirsin ama bitirme tamam mı? Başka param yok.
Kaç param vardı?
El sıç.
Ben bunları tanımıyorum.
Sıç.
Aa 5 lira nakit yerde. Ha 1 lira değil benim. Allah. Ben bunları tanımıyorum.
Bunu istiyorum.
Eylül.
Su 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 su.
Efendim?
Sen burada var mı? Var.
Money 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 money.
Ha buradaymış. El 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 sen bunu aldın mı?
Money
Hiçbir şey
Bu kız hiçbir
money money. Eylül hadi Eylül hadi sıç Eylül sıç.
Bir şey diyeceğim.
Ege gel.
Eylül. Eylül. Eylül.
Bekle. Ben bunları.
Hey, biz gidiyoruz hadi bay bay. İdil elindekini kendi paranla alırsın.
Geliyor.
Seni çağırdım.
Evet arkadaşlar aldık hepsini. Ben tamam.
Teşekkürler. İyi günler.
Hadi yiyin.
Benimkisi kaç liraymış baksana.
10 lira, 10 buçuk öyle bir şey.
Bak. Ay bu ne?
En ucuzu benimki.
Bir dakika saat kaçmış ona da bakayım.
6 lira.
Sanki yanımda hiç pa- e, şey yok.
Telefondan bakman daha mantıklı değil mi?
O saat 10 16.52'ymiş.
Eli ver telefonu ben tutayım.
Bir dakika.
Ver ben tutayım sen.
Arkadaşlar durduruyorum.
Ama iyi de şunu tut ben şunu açayım geri ver. 9 TL'ye al.
Nobody. Um.
Tamam ver.
Yok evet. Şeyi olan viski yavaş yavaş.
Kızgın kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım.
E biteceğim işte ama onlar hani yavaş yavaş yapıyor.
Eylül seninkinin tadına bakayım zaten değil mi? Aman Sen benimkisine bak.
E hadi.
Geliyorum aptal olsun.
Ay var mı benim?
Düşünsenize bir de Ahmet benim açtım almış eve çıkmış. Çok gülerim.
Çıkma ihtimali yüksek bu arada. Ice oha o Ice seviyor. Sen Ice seven birine verdin onu. İçmiş olabilir.
Dedim ki Ahmet iç, içebilirsin ama bitirme.
Ben çekiyor musun? Bir, Ahmet öyle dersen o sadece bir yudumluk bırakıyor.
İmdat. Arkadaşlar tek içeceğim o.
Alsaydım.
Alsana.
<laughs> Yok. Yok şey yok.
Yok çöpte de yok. Çöpün içi bomboş.
Ahmet! Bir de o oturuşu ne? Ayıp ayıp. Ve elinde Ice şişesiyle mi geldi? E, Ice şişesi yok. Aa, işte gelmemiş.
Sitenin bu tarafına.
Saya koymuş İdil.
İmdat.
Sen mi yaptın?
Koptu koptu. Diğerleri nerede?
Ben boyun çok uzun. Oradalar.
Ablam nerede?
Evde.
Niye gelmedi?
Misafiri varmış.
Kim?
Bilmiyorum.
Biz. Aa, hiçbir zaman açtığımı bir kimse alamayacak.
Ödev mi çalışıyor?
Su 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 nova nova.
Ah, Eli dişim kırıldı.
Pardon. Geri gelecek mi?
Hep erimiş. Çok sıcak kötü.
Bilmiyorum bakarım. Merhaba bakarım.
Yarı sonra yarı sonra.
Hadi gel ya.
Çünkü insan okurken onu düşünür. O açıdan dolayı sana okutmuyorum. Ben düşünmemiştim. <laughs> Ben okurken düşünüyorum.
Yalan söylüyor.
Gel oku şu kenarda.
Buradan ben
<gasps> Ne oldu? Sınav sonucunu açıklanmış gibi bakıyorsun.
Bir şey hatırladım.
Aa, evet.
Tamam İdil okuma.
Eylül evet sen ben Cemre tam bu noktada video çekmiştik.
Evet. Evet.
Cemre gel.
Dişim yoktu benim.
Ne videosu be?
Benim dişim var.
Bekle ben buradaydım.
İdil gel sen şu mesajı oku.
Mirman'ın interneti varsa gösteririm.
Ben buradaydım.
Ne videosu çekmiştik?
Hani cips yiyorduk e, Covid zamanıydı.
Aa.
Ya ben hatırlıyorum.
Yok diyor ki ben yok diyorum. Ben siz.
Anladım anladım tam tam. Nova.
Evet.
Kezzap. Of Mihrimah bu telefon çok garip.
YouTube'a YouTube'a.
Senin telefonundan doğan normal.
Ya kes lan.
Aa,
Money money money.
Bakın benim burama.
Mobil veri.
No bir ve çok bir daha da
Vss ailesi.
abone olun ve
Çok hoşuma gitti.
Yeşil oyun ailesi.
boku yerim.
Sana. Sanki Birazdan su olacak.
Aptal örüşü. Tut tut
Diyeceğim sen
Sanki onu
tut tut
sen bunu
boyuyoruz
Nova.
kaldırmadın mı videoyu?
gibi şu an.
Nine. Nine, nine, nine.
Tamam. Bakayım bakayım bakayım. İdi.
Dur bulmaya çalışıyorum. Efendim. Bak.
Telefonu.
E, Bunları göster.
Bak bu.
Hadi. Aa, yine editlesene.
Yine ver. Bekle.
Aa bu sefer cips yiyormuşuz.
Sesi iyice.
Allah'ım hala aynıyım ben.
İmdat.
Aa!
Bunu kapattıktan sonra bir daha izleyelim.
Te-
Hadi. Benim saçım yine bağlı. Senin saçın yine açık.
Evet hem de aynı boyutta ama bu sefer bu.
Benimki ne? Açık mı?
Görmedim.
Oha!
Benimki ne?
Çok
Su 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 bana bak
Benimki
benzemiyor muyum?
toplu.
toplu ve kalkülüm var.
Niye toplu?
Yani biraz.
He. Yapacağım çekilin. Çekil!
Tamam üstüme düşmedi iyi. Eylül çok komiksin. Ben bu arada bir tık fazla fazla.
Haydi aynı konuda durak.
Aa, aa.
Ne?
Aa ben gelmiş.
Şöyle durun. Bir de Karnım ağrıdı. Yemeyeceğim. Boyumuz çok uzamamış mı?
Yemeyeceğim. Ne yapayım?
O zaman böyle yap.
Evet. O zaman bak burada falan geliyormuşuz.
Böyle evet evet böyleyim ben.
Üç yıl sonra. Of SG gösterme yeter.
Eylül.
Ben seni orada şöyle kaldırıyorum. Sen de bak böyle yapıyorsun.
Mesajları okey.
Bak ben seni kaldırıyorum eli çekil bir iki dakika. Bak ben seni böyle kaldırıyorum sen de bak böyle yapıyorsun. Dur gel yine yapacağım.
Ay ay İdil.
Peki.
Kahve bırak. Kahve bırak. Sütü kahve.
Hemen bitirmişsin.
Ya
Bu bitti mi çöpe atak.
Ver ver. Daha bitmemişti.
Kahretsin. Bir anlık telefonumu aradım.
O ne?
Çok garip bir insanım. 8 dakika olmuş gerizekalı olur hayvan.
Ben bu kişiyi biliyorum.
Alanımı doldurdun.
Ve bu o kişi çok tipsiz. Şu an Karadeniz burnu büyüdü diye dersen bunu kim sen bu kişiyi nereden
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bye.